Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün bir şiir seslendirmek istiyorum size. Sen neredesin? Caddeden sokaklara doğru sesler elendi. Pencereler kapandı, kapılar sürmelendi. Bir kömür dumanıyla tütsülendi akşamlar. Kurbete düşmüşlerin başına çöktü damlar. Son yolcunun gömüldü yolda son adımları. Bekçi sert bir vuruşla kırdı kaldırımları. Mezarda ölü gibi yalnız kaldım odamda. Yanan alnım duvarda, sönen gözlerim camda. Yuvamı çiçekledim sen bir meleksin diye. Yollarını bekledim görüneceksin diye. Senin için kandiller tutuştu kendisinden. Resmine sürme çektim kandillerin isinden. Saksıda incilendi yapraklar senin için. Söylendi gelmez diye uzaklar senin için. Saatler saatleri vurdu çelik sesiyle. Saatler son gecemin geçti cenazesiyle. Nihayet ben ağlarken toprağın yüzü güldü. Sokaklardan caddeye doğru sesler döküldü. Şiiri yazan Faruk Nafiz Çamlıbel. Belki tanıdık gelmiş olabilir bazılarınıza bu şiir. Zira Timur Selçuk tarafından bestelenmiş ve seslendirilmişti. Timur Selçuk'un o çok değerli ve çok farklı, kendine has söyleyiş tarzıyla sanki şiir olarak yazılmamış da şarkı olarak yazılmış gibi gelirdi bana. Bunu hatırlatmak istedim ve belki de arkalarından bir rahmet dilemek bu güzel şiir ve bu güzel bestelenmiş şarkı için. Şarkıyı bulup dinlemenizi tavsiye ederim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'la kalın.